Geber. Sen gebermeden bana rahat yok. Geber de kurtulayım.
Reyyan?
İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Yardım edin, öldürecekler beni. İmdat! İmdat!
Reyyan? Reyyan ne oldu?
Biri vardı, beni boğacaktı beni, boğacaktı beni.
Kim? Kim yaptı? Gördün mü?
Çok karanlıktı, görmedim ama vardı biri. Boğmaya kalktı beni, yastık bastı üstüme.
Ne oluyor kız? Bilmem. Bağırtılar duydum.
Ne olmuş? Ne bu bağırtılar?
Bilmiyorum. Biri odaya girmiş kızı bulmaya çalışmış, öyle diyor.
Öldüreceklerdi beni. Ne istiyorlar ki benden? Ben bir şey yapmadım. Yeter artık, yeter.
Reyyan bir düşün. Biraz zorla kendini. Hiçbir şey görmedin mi? Elleri boğazındayken fark etmedin mi hiçbir şey?
Bilmiyorum elini. Yüzüme yastık bastı. Ben de kaçmak için kendimi yataktan aşağı attım. Sonra kaçtı gitti. Görmedim bir şey, duymadım. Sendin. Sendin değil mi? Sendin, öldürmek istedin beni.
Ben senin hayatını kurtardım.
Kurtardın mı? Kurtardın mı? Sen beni bütün midyata dedikodu malzemesi yaptın. Rezil ettin beni.
Çıkın! Herkes çıksın! Kerim Fırat nerede? Korumaları çağırın!
Tamam Miran Bey'im, tamam.
Hayırdır kardeşim?
Kim girdi lan bu odaya? Kim girdiyse hemen söyleyecek. Eğer o söylemeden ben bulursam çok daha kötü olur.
Miran sakin ol. İstersen bir odaya bakalım, belki bir iz falan buluruz.
Ben baktım. Hiçbir şey yok.
Oda kilitliydi, anahtarı da sendeydi.
Keriman, git getir bakalım. Anahtar pantolonun cebinde miymiş?
Anahtar sendeyse kim nasıl girecek içeri Miran?
Göreceğiz bakalım kim nasıl girmiş. Uyuyorsunuz mu oğlum siz? He? Yanı başımızdaki kızı boğacaklar. Ayakta uyuyorsunuz. Akıllı olun. He.
Ver şu anahtarı. Ver dedim. Nereden buldun bunu?
Pantolonun sağ arka cebinden. Mahmut çabuk topla adamları. Fırat, Miran Bey'i çağırıyor.
Bu burada. Nasıl girdi o zaman?
Bunu yapan evden değil. Bunu yapan Şadoğulları. Kızı öldürmek istediler. Namuslarını temizleyip üzerimize atacaklar.
Şadoğlu falan değil. Herkes kimin yaptığını çok iyi biliyor.
Kim?
Eğer bir daha böyle bir şey yaşanırsa herkes ne yapabileceğimi çok iyi biliyor. Değil mi? Ayağınızı denk alın oğlum. Bundan sonra Reyyan'ın kapısına kimse yaklaşmayacak. Anlaşıldı mı?
Sen daha düşmanını
Hadi herkes gitsin yatsın.
Gel yavrum.
Sen de yatıyor artık. Merak etme, ben seni yalnız bırakmayacağım.
Burada mı kalacaksın? Ben seninle aynı odada kalmam.
Eğer o kız ölseydi sana ne olurdu hiç düşündün mü?
Bana zaten olan olmuş anne.
Ağlamaktan başka bildiğim bir şey yok. Sus artık. Sıranı bekle. Bir gün senin de sıran gelecek. Bir gün öyle bir vakit gelecek ki Allah sana bu fırsatı verecek.
Sana o fırsatı verdi mi?
Verdi. Hem de öyle bir verdi ki.
Ana kız baş başa vermiş. Yine ne şerlik peşindesiniz?
Ben sadece kızımı koruyordum. Şadoğulları evimizin içine kadar girdi. Elbette kızımı koruyacağım.
O odaya giren kızın değildi, he mi Sultan? Kızından o anahtarı alıp Miran'ın cebine koyan sen değildin, he mi? O küçücük beyinlerinizle benim arkamdan iş mi çeviriyorsunuz? O kızı öldürmek gerekseydi bir saniyede yaptırırdım. Ondan kurtulacağım. Ama zamanı var. Ben size kendinize mukayyet olun. Ayağımın altında dolaşmayın demedim. Bak, son defa uyarıyorum. Bir daha benim sözümden çıkar. Kendi başınıza iş çevirmeye kalkarsanız ikinizin de gözünün yaşına bakmam. Seni Miran'dan boşatırım. İkinizi de ananın geldiği çöplüğe yollarım.
Bu yana kadar bekleseydim bari.
Sen odadayken uyuyamam.
Kapıda beklerim ben de.
Miran,
Heh.
orada mı bekleyeceksin bütün gece?
Evet.
Neden yapıyorsun bütün bunları?
Seni korumak için kimse sana zarar vermesin diye.
Bir zarar verilecekse sadece ben veririm diyorsun yani. İntikam mı aldın benden? Neyin intikamı Miran? Ben sana ne yaptım da böyle korkunç bir intikam aldın benden?
Bunu bana sorma.
Neden? Başıma gelen onca şeyin sebebini bilmeye hakkım yok mu? Canımı yaktın Miran. Bilmek istiyorum neden yaptın?
Eğer nedenini bilirsen canın şimdi yandığından daha fazla yanar. Ondan bunu bana sorma.
Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme felek, değme, değme telime benim. Gül yüzlü canan dost dost elden aldırdı. Gül yüzlü canan dost dost elden aldırdı. Ecel oku değdi değdi telime benim. Değme.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.